Sözcü yazarı Saygı Öztürk, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın işlerinin yavaşlatılması, belediyeye bağlı kuruluşların iş yapamaz hale getirilmesi planı işletildiğini yazdı. Öztürk, bunlar A K P Genel Merkezi'nde yerel yönetimlerle ilgili birimlerde planlanıp uygulanıyor dedi. Belediyeye bağlı kuruluşların bırakın yeni yatırım yapmasını, onların zarar ettirilmesi, sosyal yardımları engelleme hesapları yapılıyor. Bunlar sadece Ankara'da uygulamaya konuluyor. Belediye otobüsleri çalıştırılamaz hale geldi. Hemen hemen bütün illerde suya zam yapılırken Ankara'da su fiyatı düşürüldü. Belediyenin yeni yatırım yapması engellendi diyen Öztürk, yazısının devamında belediyenin önünün kesildiği işleri sıraladı. Öztürk yazısında yapılan Mansur Yavaş'ın elini kolunu bağlamak, sosyal yardımları yapamaz hale getirmek, işletmeleri iflas ettirmek, işte Mansur Beyi böyle boğmaya çalışıyorlar ifadelerini kullandı. Öztürk ayrıca Ankara Elektrik Gaz ve Otobüs İşletmesi EGO'nun toplam bin sekiz yüz yetmiş üç otobüsü var. Bunlarla günde dokuz yüz altmış bin kişi taşınıyor. Otobüslerin bin beş yüz kırkı C N G yani sıkıştırılmış doğalgazla çalışıyor. C N G fiyatındaki artış belediyeyi olabildiğine zora soktu. Bir yetkili EGO entübe durumda dedi. EGO içinde bulunduğu bu zor duruma rağmen sosyal yardım alan ailelerin çocuklarını da yarı yıl tatilinden sonra otobüslerle ücretsiz olarak taşıyacak. Bu da Mansur Bey'in yeni müjdesi ifadelerini kullandı.